Davet ediyoruz.
Oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim. Bir gün kızsan bana. Alsan başını yüz bin yıllık yere gitsen. Dönüp koşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi şu görüne razı olma. Demedim mi sana yaraşır, otur kuran benim asıl. Onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın. Senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Senin, senin uçmanı sağlayan benim demedim mi? Senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu bulurlar seni? Demedim mi su tutarlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi? Tüylü şeyler derlersen demedim mi? Kötü huyla edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi? Yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle! Bunları sana hep demedim mi?